Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerin karşınızdayız. Onu belirteyim ki, bu video bir analiz ve bir tahmin videosudur. Öncelikle Yemin dizisi hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz. Ayrıca Emir ve Reyhan'a bebekleri çok yakışacak diyorsanız da videomuzu beğenin. Yemin yeni bölümde neler olacak? Suna'dan sonra iyileşme sırası Hikmet Bey'de mi? Erhan ölecek mi? Kemal Narin'i mafyadan kurtarabilecek mi? Cemre ve Talaz aşkı mı başlıyor? Evet arkadaşlar, önceki analizlerimizde bahsettiklerimiz çıktı ve Suna iyileşti. Suna'nın iyileşmesi Taci ve Suna aşkını tekrar fitillese de Suna Emanet dizisinde oynayacağı için ilerleyen bölümlerde bir şekilde diziden ayrılacaktır. Cemre ve Talaz'ın ortak işbirliği sonrasında Cavidan'ı çok kötü bir son bekliyor. Ayrıca Cemre ile Talaz arasında ilerleyen bölümlerde bir aşk başlayabilir, bunu ifade edelim. Bir önceki bölümde Talaz ve Cemre polise yakalanmak üzere olurken Cemre bir anda sevgili numarası yaptı ve Talaz'ı öptü. Talaz yıllardır kimseden görmediği bu duyguyu tekrar Cemre'de buldu arkadaşlar ve Cemre'ye karşı hisleri başlamış oldu. Talaz Cemre'ye sahip çıkacak. Talaz artık para karşılığı Cavidan için çalışmayacak. Bu da Cavidan'a çok büyük bir darbe vuracak. Cemre ile Talaz ilerleyen bölümlerde Cavidan'ın tüm foyalarını ortaya dökecek. Erhan'ın ameliyat masasında öldürdüğü mafya ise Erhan ile Narin'in peşine düştü. Erhan karakteri bu mafyanın gelmesiyle birlikte diziden ilerleyen bölümlerde ayrılabilir. Ayrıca Narin de Kemal'e bildiğiniz üzere sesli bir mesaj attı ve Masal'a da kendine de dikkat et dedi ve helallik istedi. Mafya Narin'i alıkoyabilir arkadaşlar, ancak biz Kemal'in mafyadan Narin'i kurtaracağını düşünmekteyiz. Masal ilerleyen bölümlerde devamlı babası Kemal'e Narin'i soracak ve bunun üzerine de Kemal'e narinsizliği daha da fazla hissettirecek. Kemal ile Narin'in arası şu an için pek olacak gibi görünmese de ilerleyen bölümlerde çiftimiz tekrar kavuşacaktır arkadaşlar. Narin'in elindeki Erhan'ın mafyayı öldürdüğüne dair görüntüler ise Erhan'ı bitirmeye zaten yetecektir. Cavidan'ın düşmanları aşırı şekilde çoğaldı ve Yemin dizisinde tüm dengeler artık tamamen değişti arkadaşlar ve kötü karakter adeta gün geçtikçe güç kaybetmekte. Talaz ve Cemre'nin birleşmesine üzerine Gülsüm'ün de Emir ile Reyhan'ın safına geçtiği ve Hikmet Bey'in de iyileşeceği düşünüldüğünde Cavidan'ı çok kötü bir son beklediğini ifade edelim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür fragman ve analiz videolarının devamı için lütfen kanalımıza abone olun. Hadi iyi günler.